Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda gerçekten çok güzel bir video ile beraberim. Bildiğiniz gibi Abdü bana daha önce bir şaka yapmıştı. Beraber yapmıştınız a** koyduklarım. Ben uyurken suratıma ağda sürmüştü, bu da sürmüştü.
Murat.
Beni iğrenç bir şekilde uyandırmıştı. Ben de yaklaşık bir altı ay önce falan Meryem'e bir evinde gizlice kalıp korkutma şakası yapmıştım.
Ne oluyor be?
Dedim ben bu Abdü'nün nasıl ağzına sıçarım? Bu şekilde sıçarım yani. Abdü şu an nerede?
Spora gitti.
Abdü şu anda sporda ve ben de Abdü'nün şu anda evindeyim. İşbirlikçisi öz abisi var arkada, bana yardım ediyor şu an, sağ olsun Yasir, gel seni çekeyim.
Ya ya. Ya beni gören, gören gördü o kadar.
Hadi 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 hadi.
Merhaba arkadaşlar, ben Yasir. Bugün yine böyle değil mi?
Ben böyle geri zekalı gibi mi yapıyorum girişleri? <laughs> Bunu Ömer'in arkadaşı yaptı değil mi?
Evet.
Ömer'in arkadaşı neydi o çocuk, bana da yapsın, yapmadı hala. Ya, yapın dedim, yapmadılar hala. Demek ki aboneye göre muamele yapılıyor. <laughs> İzlenmeye göre muamele yapılıyor demek ki.
Aynen.
Düşeceğim, yavaş gel. A**ına kodum, düşeceğim. Düşeceğim ama. Şuraya bir tane GoPro koyacağız. Burası da mevzunun yaşanacağı yer ve benim saklanacağım nokta. Bu sefer daha küçük ve daha basık bir yere saklanacağım ve gerçekten tam olarak sığacak mıyım bilmiyorum.
Aynen.
Aşağıda bir tane kask var, onu buraya böyle koyacağız. Burayı çekecek, şöyle çekecek veya bunu nasıl yapsak düşüneceğiz.
Tamam. Ya sen sonuçta şu bazanın...
İnelim, tamam. Bunun içindeyim. Hatta bunun içini boşaltalım. Kenara atarız.
Ha tamam, olur, olur olur.
Anlayacak mı ki?
Sen tamam tamam sen oraya git.
Bakmaz diyorsun oraya amına koyayım.
Sen yap ya. Misafirsin.
<laughs> Abdü belalı adam oğlum, kendimi savunmam lazım. <laughs> Sağ solu belli olmaz.
Yo şey yaptım, sen geleceğim ben deyince, Abdü'ye şaka yapacağım deyince şey yaptım, silahları gönderdim kanka. Gelir buraya seni tarar, buradan ses geliyor diye.
<laughs> Ben fazla sıkar böyle direkt ölmeyelim a**ım, video bitmeden. Klostrofobi oldum ama ben.
Kanka onun içine insan girmez. Ben oraya saklanma dedim, şuraya saklan dedim sana.
Allah kahretsin, içine göçtü. Altını kırdık.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, yat.
Korkuyorum lan.
Ya yat da bir kapatayım, öleceğim mi ölmeyeceğim onu bir test edelim.
Dur la bir dur. Bir dur ya. Stres oldum oğlum, dur lan. Oğlum bu nasıl olacak ya? Bir yavaş yavaş kapat bakayım, kafam sıkışırsa.
Tamam kanka.
Allah kahretsin, bu ne be?
Sıkıştı mı?
Hayır daha bir şey olmadı da.
Kapatıyorum.
Kapat bakayım. Allah'ım. Anne. Kaldır şunu. Kaldır bir kaldır.
Kaldırayım mı?
Kaldır kaldır. Lan yavaş kaldır.
Ben kaldırmadım ki, kendi kendine kaldırdım.
Yastık. Yastık olmuyor. Yastıksız bir deneyelim. Kaldır şunu, aç aç beni buradan.
Nasıl?
Aç beni.
Çok fena.
Kötü mü?
Çok korkunç. Ama dururum. Dururum, dururum ama çok korkunç.
Yemin ederim. Oğlum sen daha çok korkacaksın orada.
Ay. <laughs> Ben daha çok korkacağım. Da çok dakik olmamız lazım. Oksijen sıfır.
Vur bakayım. Geliyor kanka ses.
Nasıl geliyor?
Gayet iyi. Abdü, Abdü abi buraya uzanır.
Salonda burada oturuyordu. Ha.
Şu kumandayı şöyle eline alır. Buradan televizyon izler abi.
Televizyon izler. O zaman bu her türlü zaten bu burada durunca şunu da görecek.
Aynen, girişi de görecek.
Burayı da gör, her boku görür. Geniş şu an.
Ama mesela şöyle yaptığım zaman girişi de görüyor.
Meryem de hiç şey değildi. Yani sakladıydım da yani öyle apacık ortadaydı, yine fark etmediydi. İnsan haberi olmayınca fark etmiyor. Meryem'in kamera mutfakta çok ortada bir yerdeydi. Ona rağmen görmediydi. Mutfağın içine girdi dibine kadar.
Bu P U B G kaskı değil, bildiğin kaynak maskesi.
<laughs> Aynen, kaynak maskesi de işte ver işte ya. Ah, bak şimdi bunu şöyle yapacağız.
Bu zaten belli değil.
Yılan gibi bence.
Hadi bakalım.
Gelip de buna bakmazsın yani.
Şöyle çevir. Ha öyle çevir kanka. Dikkat çekmesin. Koltuk nerede muhabbeti olmasın. Hani burada dursun böyle.
Bir Abdü'yü bir ara. Nerede, ne yapıyor, neymiş?
Alo, neredesin?
Spordan çıktım şimdi, on dakika evdeyim, sen?
Tamam, ben de evden çıkıyorum, haberin olsun.
Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlarla görüşeceğim ya.
İyi tamam hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Geliyormuş on dakika.
Size aranız mı bozuk?
Yo. Dur abi kardeş arasında daha ne bekliyorsun?
Benim abim olmadı.
Ya. Ben senin de abin olurum.
<laughs> Abim olmadı. <laughs> İnşallah beni s**mez.
İnşallah. Ben kaçıyorum.
Tamam hadi. Hadi araşırız. Yalnız bir şey diyeceğim bak, ben buna basıyorum, burada alarm var. Bu alarm olacak.
Kanka.
Çık. altı yedi dakika sonra kur. Ben bazaya girmiş olurum o zaman.
Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Allah kahretsin. Panik içindeyim. Şu ışıkları kapatalım. Bir şeyler kalsın. Burayı kapatayım. Burayı da artık kapatıp gireceğim içine. Böyle gireceğim içine. Evet. Şu anda başlıyorum. Gireceğim. Abdü aşağı yukarı beş dakikaya gelir diye düşünüyorum. Ay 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 ay. Of. Aynen. Tamam, şu kamerayı indiriyorum abi. Hareket edemiyorum lan. Oğlum çok sıkıştım. Evet. Tamam. Oh. Tamam. Şimdi bundan sonra sessiz olacağız.
Hava yok. Elim, elimi kolumu hareket ettiremiyorum ki. Gerçi burada biraz daha rahat konuşabilirim. Önceki videoda hiç konuşamıyordum. Önceki video amına koyayım şeydi ya. Yokluğun içindeydim. Kız çok yakındı. Hiç ses çıkaramıyordum, şimdi daha iyi. Geziyor evde, geziyor. Aynen bak. Şurada. Oh, hava girdi. Hava girdi hava. Buradan bir otuz saniye falan bir hava girişi olsun.
Hadi be abicim ya, Allah Allah. Isınacaksanız.
Artık başlıyoruz. Bunun geri dönüşü yok.
So. So. Yasir abi. So. Ne oluyor ama? Güp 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 güp. Ne güp güp? Ne güp güp güp? Ne güp güp güp? Ne? Yusuf! Ne güp güp güp?
Ağzını burnunu parçalarım. Kimsen var ya bak, ağzını burnunu parçalarım. Neredeysen. Bana denk gelirsen kafanı gözünü patlatırım bak. Çok ciddiyim, kafanı gözünü patlatırım bak. Ya geldiğin gibi git ya da cidden parçalarım bak seni. Yasir abi. Tövbe estağfurullah. Oğlum bak birisi yukarıda varsa siktir olsun gitsin bak. Gel. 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 Alo. Yasir abi evde misin? Kapıyı pencereyi açık mı bıraktın? Güp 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 sesler geliyor. Ne bu? Kedi falan mı girdi içeriye? Her yerden güp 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 ses geliyor. Sabahtan beri oturamadım bir tane yerimde koltuğumda ya. Ne zaman geliyorsun? İyi tamam evdeyim yani. Geliyorsan gel de. Hani salak salak saçma saçma sesler geliyor güp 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 evden. Rahatsız oldum ya, çıkacağım. İyi tamam hadi. Bak güp güp ses geliyor. Hadi.
Şimdi altına sıçtıracağım. Arka arkaya güm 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 güm. Ölümüne vuracağım. Gitsin bir sakinleşsin biraz. Bir yerine otursun. Ondan sonra...
Estağfurullah ya. Koydum şimdi. Gel, gel. Hadi. Gel. Ne ya? Hadi sen bana. Evet. Yok artık.
Çok korktum ama beni bıçaklayacaksın diye çok korktum. Çok korktum.
Ben daha çok korktum amına koyayım.
Şuraya girmesen zaten, şuraya girmesen.
Ah, yapma, ameliyatlıyım ben.
Ameliyat mı?
Ameliyatlıyım, götüme vurdun.
Bana ne lan ameliyat mı?
Ameliyatlı adamım ben. Lan yapma lan, ameliyatlıyım.
Çık çık çık.
Ah, kaval kemiğime vurdun.
Çık çık çık.
Oksijen. Oksijen var, ayağım acıyor.
Yatağı kırmışsın oğlum.
<laughs>
Şaka yapacağım diye yatağı kırmışsın. Git yatak al.
Ya bu yatağın altı ya. Ne olacak?
Ya kırmışsın sonuçta, yatak matak altım altım almışsın oğlum ya.
Ya kardeşim ne olacak ya, benden kıymetli mi ya?
Of. Ulan yorgun argın geldim iki saniye. Hoş geldin, gel.
<laughs> Hoş bulduk.
Ne haber?
Ne yapayım ya? İş güç.
Ne zaman geldin?
Bugün geldim.
Al kameranı al, al.
<laughs> Oh.
Al. Bunun içinde nasıl hayatta kaldın? Kapalı bazanın içinde hayatta kalma diye video çeksen bundan çok izlenir. Ne bu?
Gir bir, gir gör.
Abdü'yü korkutma şakası mı?
<laughs> Ya.
He? Abdü'ye cinci hoca şakası mı? Ne bu?
Bu bizi görüyor mu lan? Meryem'in evinde kaldım ya.
Hı.
Bir de sende kalayım dedim.
Abdü'nün evinde kalma videosu.
Bir de senin tadına bakayım dedim.
Zaten <laughs> doğru düzgün gelip kalmaz.
<laughs> Aynen, ilk defa geliyorum.
Üç yıldır gelmedin, ilk defa geldin, böyle mi geliyorsun?
Gelmedim. Ya sizin eski evinize geldim Lara'daki.
Tam korktum. Videoda bayağı bir korktum.
<laughs> Korktum abi.
<laughs> Çok korktum. Gerçekten korktum yani.
<laughs> Çok korktum.
Fena korktum.
Gel. Gel.
Arkadaşlar korktuğum için.
Gel gel.
Şu kamerayı nereye tutuyor kamerayı?
He? <laughs> Ne bileyim amına koyayım.
Kamerayı nereye tutuyor? Arkadaşlar.
<laughs> Neyden korktun daha çok?
Ya bir kere hırsızdan korkmam ben. Çünkü kendimi koruyabilirim.
Hı.
Yani silahlı olursa da bizde de silah var gördüğün gibi. Korurum. Her şekilde kendimi korurum yani, biliyorsun.
Evet. Neden korktun o zaman?
Cin...
<laughs> Ne ne?
Cinlerden biraz. Üç harflerden korktum.
<laughs>
Aşağıda nas felak falan okuyorum böyle.
Üç harfli bazanın içine girmişim.
Oğlum yatağı kırmışsın ya.
Ya kardeşim bu yatağın altı önemli bir yer değil ya.
Kapat bakayım nasılmış. Ne zamandır buradasın?
Sırt üstü. Abi bayağıdır içindeyim, bilmiyorum.
Kapat.
Nefessiz kaldım acayip. Klostrofobi geliyor bak.
Yavaş kapat.
<laughs>
Vallahi kanka yavaş kapat. Yavaş kapat. Burnuma falan gelmesin. Yavaş.
Korkunç değil mi?
Al.
<laughs>
Ne, ne kadar süre böyle durdu?
Abi yarım saati geçti, bir saat olacak galiba. Emin değilim.
Ya bir saat, bir saat böyle durulur mu? Kafa, kafayı mı yedin sen?
<laughs>
Ben bu kadar kapalı alanda kalamam bu arada. Hadi.
ben, ben manyak mıyım sanki? Bağımlısı mıyım ben kapalı olanım? Ben bir ara üstüne...
Nerelere vuruyorsun?
Ha?
Böyle mi vuruyorsun?
Aynen. Ama genişten böyle böyle vuruyor.
Ah telefonla. Tüfeği çeksem, tüfekle gelsem odadaki.
Ah. Tüfeğin yok diye biliyorum.
Ha yok.
Yatak odası dışında vurmak suç yaptı.
Yatak odası orası.
Nasıl?
Yatağın altına saklanmışsın oğlum. Ya bak çok ciddiyim, çok tehlikeli kanka yaptığın. Tüfeği çeksem, Yasir amcanın odadan alsam gelsem, versem böyle boğazına, çeksem çat çat, indirsem, ses çıkarttın tak tak, korksam yatağa bassam ne olacak?
Ha.
Ya ben evimde korurum kendimi yani.
Ben tabii ilk Meryem'e girdiğimde Meryem'in evde Meryem ne oluyor ya deyip evden kaçmıştı. Ben alfa erkeğin evine girmediğim için.
<laughs> Hayır abi, bu senin evine girsen sen kaçacak mısın? Hırsız var. Aaaa diye gideceksin mi böyle?
Yaz.
Kendini illa savunacaksın. Abi bak, sopa var, bıçak var ya, anladın mı? Bir, bir şey olur.
Özür dilerim.
Önemli değil, bir de bir daha girme evime.
<laughs>
S*** git evimden. <laughs>
Bir daha yapmam, özür dilerim.
Yok yok. Güzel şaka. Tebrik ederim. Like atın arkadaşlar yani.
Canım.
Senin dikişlerin geçti mi?
<laughs> Geçti biraz.
He?
Bir nebze geçti ya. Atmaya başladım yani bu aralar. Rol atıyorum. Takla atmıyorum da.
Bro nasıl bir takla atıyorsun ya bakayım?
Yapayım mı?
Yap bakayım bir takla.
Dur yapayım ya. <laughs> Ama yeşil don var altında. Ye Allah kahretsin.
Senin lan. Senin asker. Asker adam.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Senin senin
Yapma. Asker çorabım var altında. Lan oğlum orayı görmüyor musun? Lan oğlum ne oluyor lan?
topaç gibi çeviririm lan sen.
Çok korkuyorum. Ömer abi.
Şöyle topaç gibi.
Yasir yok mu? Lan Yasir yok mu lan? Lan ya. Yasir nerede lan? Lan ben ne kadar zayıflamışım. Nasıl yapıyorum? Lan çok eğlenceli, devam et. Allah
Dua et ayağım kaydı da durdu. <laughs> Seninle yaptığımız niye bütün videoların sonu Smackdown'a gidiyor? Ha?
Dikiş dikiş. Dikişin üstüne yatıyor.
Dikişini sik. Dikişini sikerim sen.
Dikişin üstüne yatıyor.
Asker donu.
Yasir verdi.
Asker donu giymişsin.
Ya Yasir.
Nereden buldun oğlum?
Yasir verdi Yasir.
Bizim askerde giydiğimiz donlarla onlar.
Yasir verdi.
Yoruldum. Oğlum dur, spordan geldim, yorgunum. Oğlum ben ne güzel proteinimi içip uyuyacaktım lan.
Gerek yoktu. Aa! Acıdı ya.
Ha?
Acıdı oğlum.
Ha? Hırs hırsızlığa girersin ha?
Harbi acıdı. Acıdı acıdı.
Hırsızlığa girersin.
Acıdı. Oğlum ne oluyor lan?
Ha? Oh, oha.
Ameliyatlı adamım. Amını basarım.
Tamam yeter. Kardeşim hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk sen de.
Haber et bir daha da karşılayalım, havalimanından alalım seni.
Sil silahla aldım belki.
<laughs>
Hazırlıklı ol. Ah.
Tamam mı?
Tamam amına koyayım ya.
<laughs> Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Yapmaz olaydım. Hadi.
Hadi gittik biz.
Hadi gittik. Hadi gidek bari, götür beni.
İyi hadi.
Sürükle. Hoşuma gitti sürüklenmek.
<laughs> Ne bu biliyor musun?
Ne?
Sen benim evime şaka yapmaya girmişsin. Ben senin ne olduğunu fark etmeden öldürmüşüm seni.
He.
<laughs> Cesedini götürüyor.